Ah kızım, nereye gittiğini sanıyorsun?
Baba. Ben senin kızınım, dinle beni.
Kocama baba diyen o kız da ne? Ve hiçbir şey söylemeyecek misin?
Bebeğim, ona zaten onun babası olmadığımı söyledim.
Lütfen, baba. Yardıma ihtiyacım var.
Ve anneni bilmek istiyoruz kızım.
Sakin ol bebeğim, o sadece bir çocuk.
Kapa çeneni, Paul. Ya sen? Sana para ödüyorum. Kızı buradan çıkar.
Sakin ol Bayan Sami, bu sadece bir çocuk.
Oh, ve sana ödeme yapan o mu? Onu buradan çıkar yoksa seni kovarım.
Tamam, hadi kızım.
Hayır baba.
Ve sen, hadi arabaya gidelim, geç kaldık.
Anne, sana çiçek getirdim. Umarım beğenirsiniz.
Paulo.
Merhaba aşkım.
Neredeydin?
Oh, buradaydım.
Evin her yerinde seni aradım.
Dışarı çıkıyor musun? Hepsi giyinmiş.
Evet, yapacağım.
Nereye gidiyor?
Sana memnuniyet borçlu olmadığımı zaten söyledim.
Mumya. Keşke eskisi gibi burada olsaydın. Bana sarılmak için. Oh, anne. Tanrı'dan bana sarılmasını ve bana geri dönmesini isteyin. Mumya. İstediğini yaptım ama babam beni istemiyor.
Kız. Annenin sana bir şey söylemesi gerekiyor. Çok hastayım. Ve sanırım almayacağım. Babanı aramana ihtiyacım var. Ve yardım isteyin. Annenin ilaçları için. Mali koşulları var. Ve bunun yardımcı olabileceğini biliyorum. Tamam kızım.
Tamam anne. Babamı arayacağım ve umarım iyisindir.
Paulo.
Mari, bu kadına daha fazla dayanamıyorum.
Ah Carlos, Bay Paul'e gerçeği söylemelisin. Artık bu kadın tarafından aldatılmıyor.
Sen delirdin mi? O zaman bana inanmayacak ve yine de beni gönderecek.
Ah kızım.
Seni mahallenin her yerinde aradım ve sen burada.
Annemle kalacaktım.
Hayır kızım, her zaman burada kalamazsın. Bir şey için eve gitmelisin, olur mu?
Annemle kalacağım Bay Nelson.
Hayır, ama bir şeyler yemelisin. Hadi, hadi eve gidelim, hadi. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Kalamazsın yoksa hastalanırsın.
Hey kızım. Beklemek. Hey kızım, bekle. Seninle konuşmaya ihtiyacım var.
Seninle konuşmak istemiyorum. Annemin artık burada olmaması senin suçun.
Selam. Hey, bekle. Kız.
Bal. Buraya götür, buraya bu sütü buraya götür ki kendini biraz güçlendirebilirsin.
İstemiyorum.
Hayır, yapmalısın, yemeden gidemezsin, yoksa hastalanırsın. Lütfen. Almak. Bal. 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 Mel, uyan Mel. Ah, ah, ah. Orada kal.
Hayır, hayır.
Paulo ile acilen konuşmam gerekiyor. Bu bir ölüm kalım meselesi.
Onu içeri alabilirsin. Peki neydi?
Hey Paul, kız çok kötü bir durumda. Ona acil bir doktor bulmalısın, çünkü bayıldı. Çok geç olmadan.
Konuşmayı dinlemediğimi mi düşünüyorsun? Bu kıza yardım etmeyecek misin?
İçiniz rahat olsun, çünkü ona yardım edeceğim. Hemen aile doktorunu arayacağım ve düzelteceğim.
Eğer bu kıza yardım edersen, bu evden çıkan benim.
Eşyalarını şimdi alabilirsin, çünkü kızım buraya geliyor.
Görmek.
Geliyor. Gerçeği bilmelisin, Lord Paul. Bayan Samia hiç de göründüğü gibi değil. O bir sahtekar.
Kapa çeneni, hizmetçi.
Hiç susmuyorum. Bay Paul'ün neler olup bittiğini bilmesi gerekiyor.
Biliyor musun?
Hiçbir şeye güvenme, Mari.
Evet diyeceğim. Yani, Bay Paul, bir süre önce bu evde bir şey oldu.
Bayan Samia, bunu yapmayın. Sen evli bir kadınsın, Tanrı aşkına.
Sana ne dersem onu yapacaksın. Yoksa kocamdan seni kovmasını isteyeceğim.
Sen gerçekten çöpsün, değil mi Samia? Hadi oradan.
Paul, söylediklerinin hepsi yalan. Ona inanma.
Sen de defol git buradan.
Hayır, Bay Paul, hiçbir şey için suçlanacak değil. Bunu kanıtlayabilirim. Buraya bakın Bay Paul. Öyle de oldu.
Burada ne yapıyorsun? Dışarı.
Beni gönderemezsin. Bir anlaşmamız var, hatırladın mı?
Bu anlaşma, ailem hayattayken oldu, biliyorsun. Ama şimdi artık burada değiller. Anlaşma zaten. Dışarı. Vasiyet.
Haydi Paul. Çok geç olmadan.
Gidelim.
Gidelim.
Dostum. Fazla zamanım yokmuş gibi hissediyorum. Ve kızıma bakmana ihtiyacım var. Ve babasını aramasına yardım et.
Rahat ol dostum. Yapacağım. Ona kızımmış gibi bakacağım.
Teşekkürler.
Görev tamamlandı dostum. Kızınız zaten babasıyla birlikte.
Kız. Ne var ne yok. Bazı günler üzgünsün.
Bay Nelson'ı bir daha asla görmeyeceğim, baba. Onu özlüyorum.
Ah canım, bana bağlı olan her neyse, Bay Nelson'ı bulacağız, tamam mı? Artık acı çektiğini görmek istemiyorum. Ciro. Artık acı çekmeyeceksin. Gidelim. Nerede o kızım?
Şuraya bak baba. Sizi özledim Bay Nelson.
Merhaba kızım. Özledim seni. Nasılsın?
Her şey.
Oh, bu iyi.
Hey Bay Nelson, kızım sizin çok iyi arkadaş olduğunuzu söyledi, ben de sizi aramak için buraya gelmeye karar verdim.
Bu doğru. Bu kız benim kızım gibi.
Sadece bu da değil, Bay Nelson. Bizimle kalman ve ondan uzak kalmaman için orada küçük bir oda ayırdım.
Ama. Bu doğru mu?
Evet öyle.
Ah, eğer onun iyiliği içinse. Onu alacağım. Öyleyse gidelim, olur mu?
Haydi, hadi Bay Nelson.
Gidelim. Gidelim. Bir çocuk kendi etinin kanıdır. Bir çocuğun ilk nefesten itibaren sevilmeye ve gerekirse hayatla korunmaya ihtiyacı vardır. Bir çocuk reddedilmez, bir çocuk reddedilmez, bir çocuk sebepleri ne olursa olsun terk edilmez. Sizce ne yapılması gerekiyor?